Bugün sizlere karavanda tuvalet kullanımını anlatıyorum. Tuvaletimizi buradan tutarak dışarı alıyoruz. Tuvaletimizin su haznesiyle gider haznesini birbirinden ayırıyoruz. Tuvaletimizin kapağını açıyoruz ve herhangi bir kanalizasyon giderine tuvaletimizi boşaltıyoruz. İçerisine 4-5 litre kadar temiz su dolduruyoruz. Ve içerisine mavi kimyasalımızı birazcık boşaltıyoruz. Kimyasal su ile karışsın diye biraz çalkalıyoruz. Sifon bölümüne yaklaşık 14-15 litre kadar su ekliyoruz. Pembe kimyasalımızı bu ki güzel koku veriyor döküyoruz Ve kapağımızı kapatıyoruz işlemler bittikten sonra tuvaletimizi tekrar yerine takıyoruz.